Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel eldivenleri nasıl yaptım anlatmak istiyorum. Anlatmadan önce ilk önce eldivenlerimizi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi eldivenlerimiz çok güzel oldu. Eğer siz iki düğme yapmak istemiyorsanız bir tane büyük düğme yapabilirsiniz buraya. Eğer istiyorsanız tabi bu kısmını da kısa da yapabilirsiniz. Daha uzun da yapabilirsiniz. Bu kısmını uzatarak. Şimdi bu güzel eldivenlerimizi nasıl yaptım anlatmak istiyorum. İp olarak akrilik iplik kullandım. Tığ numara dört. İpimizi ilmeğimize atıyorum. on beş santim olana kadar zincir çekiyorum. Şimdi on beş santim olana kadar zincir atıyoruz. on beş santim olmuştur. Bir tane daha atıyorum. Ee, şimdi çoğumuzun ipi kalın, ince olduğu için, e, sayısını verdiğim zaman bazen küçük oluyor, bazen büyük oluyor. O yüzden ölçerek vermek istiyorum. Eğer, e, yine de ilmek olarak, e, sayı istiyorsanız otuz bir tane zincir çektim. otuz bir tane zincir çektim ve on beş santim olana kadar on beş santim oluyor. otuz bir tane zincir çektim. Şimdi şimdi sık iğne yapıyorum. Şimdi her halkamıza birer tane sık iğne yapıyorum. Modelimiz bu şekilde oluşuyor. Buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bir sıra sık iğne yaptım. Şimdi bir tane zincir atıyorum. Döndürüyorum. Buradan arkada, arkadaki ilmeğimize batıyorum. İkisini beraber toplamıyorum. Arkadan ilmeğimizi bu şekilde alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadan alıyorum.
Ve modelimiz bu şekilde oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya kadar devam ediyorum. Sonuna kadar geldik. Son halkamıza da batıyorum. Bir tane zincir atıyorum. Döndürüyorum. Her seferinde bu şekilde yapıyoruz. Aynı işlemi uyguluyoruz. Arkaya batıyorum. Ve aynı şekilde her seferinde köşelerde de aynı işlemi uyguluyoruz. Ve e, eldivenimiz oluşana kadar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi eldivenimiz oluştu. Şimdi ölçmek istiyorum. on beş santim olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi on beş santim oldu. Boyu da on beş santim. Aşağı yukarı on beş santim. Ee, şimdi e, eldivenimizi dikmeden önce buradaki bu bandımızı nasıl yaptım göstermek istiyorum ve daha sonra eldivenimizi dikerken içeri doğru buradan dikeceğiz. Şimdi bunu yapıyoruz. İlmeğimizi atıyorum ve on dokuz tane zincir atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz tane zincir attım. Şimdi yandaki halkaya batıyorum ve sık iğne örüyorum.
Bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Bir sıra sık iğne yaptım. Şimdi bir tane zincir atıyorum. Döndürüyorum. Ve yandaki halkamıza batıyorum. Arkaya batmıyorum. Burada ön taraftan batıyorum. Bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Buraya kadar geldim. Köşemize batıyorum. Bir tane zincir atıyorum. Döndürüyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. dört sıra sık iğne yapıyorum. Bu üçüncü sıramız. Buraya kadar devam ediyorum. üç sıra sık iğne yaptık. Bir tane zincir atıyorum. Son sıramızı yapıyoruz. Son sıramızı da yaptık. Gördüğünüz gibi dört sıra sık iğne ördük. Bir tane zincir atıyorum ve ipimizi kesiyorum. Ee, şimdi bu eldivenimiz e, sol elimize göre. Bunu sol elimize yaptım. Şimdi sağ elimize yapacağım. Ee, bu burayı yanlış yapmayalım. Ters olursa giymesi zor olur. Düğmeler de bu tarafa gelecek, sağ tarafa gelecek. Sol ve sağ yan taraflara gelecek elimizin. <clears throat> Ee, şimdi burasını e, dikeceğim. Burasının ölçüsü beş santim. beş santim dikmem gerekiyor. Ölçüyorum. beş santim. Döndürüyorum.
Tekrar ölçmek istiyorum. beş santimden fazla olmuş. Ölçüyorum. Gördüğünüz gibi beş santim. Şimdi dikiyorum. Burayı iki defa yapıyorum. Sabitliyorum. Buradan alıyorum bu şekilde tekrar. Burayı da sabitliyorum. Sağlam olması için. Sağlam bir şekilde diktim. İpimizi kesiyorum. İpimizi kestim. Şimdi buradaki ipliklerimizi gizliyorum. İpimizi kesiyorum. Diğer ipimizi de aynı şekilde buraya gizleyeceğim. Gördüğünüz gibi buradan diktik.
beş santim diktik. Şimdi, şimdi buraya baş parmağımız girecek kadar delik açıyoruz. Burasının ölçüsünü kendiniz alabilirsiniz. Eğer daha büyük istiyorsanız buraya kadar yapabilirsiniz. Daha küçük yapmak istiyorsanız kendiniz ayarlı, ayarladıktan sonra bu kısmını dikebilirsiniz. Şimdi bu kısmını dikiyoruz. Şimdi ben ölçüsünü aldım. üç buçuk santim kadardı. Gördüğünüz gibi üç buçuk santim ölçüsünü aldım. Buradan dikmek istiyorum. İpimi alıyorum. Buradan ayarlıyorum. Tekrar aynı noktaya batıyorum. Daha sık olması için. Şimdi burada örmüş olduğum bu bandı buraya dikmek istiyorum. Bu kadar dikiyorum. bir santim kadar. Ve daha sonra bandımızı alıyorum. Gördüğünüz gibi bandımızı alıyorum bu şekilde. Buraya yerleştiriyorum. Buraya yerleştirdim. Şimdi hepsini beraber dikiyorum.
Döndürüyorum. Ters taraftan tekrar dikiyorum. Bu şekilde sabitliyorum sağlam olması için. Ve ipimizi kesiyorum. Buradaki ipimizi gizliyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yerleştirdik. Gördüğünüz gibi. Daha sonra düğmeyle sabitleyeceğiz. İlk önce bu kısmını nasıl yaptım göstermek istiyorum. Buradan batıyorum. İpime ilk önce ilmek atıyorum. Sabitliyorum. Bir tane zincir atıyorum. Buradaki köşemize batıyorum. Tekrar yandaki sıramıza batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu aralara ikişer tane sık iğne yapıyorum. Köşelere batıyorum. Beraberinde ipimizi gizliyorum.
Ve bu şekilde bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi buraya kadar geldim. Son halkamıza batıyorum ve buradan birleştiriyorum. Bir tane zincir atıyorum. Tekrar yandaki halkalarımıza batıyorum. Ee, bu şekilde iki sıra sık iğne örmüş oluyorum. Eğer siz istiyorsanız üç, dört, beş de yapabilirsiniz. Daha uzun boğazlı istiyorsanız. Şimdi bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Tekrar son halkamıza geldik. Batıyorum ve buradan birleştiriyorum. Bir tane zincir atıyorum. İpimizi kesiyorum. Gördüğünüz gibi örmüş olduk. İlk önce denemek istiyorum. Daha sonra bunu buradan sabitleyeceğiz. Şimdi bu kenar kısmını nasıl yaptım göstermek istiyorum. İpimizi alıyorum. İlmeğimizi atıyorum. Buradan ipimizi sabitliyorum. İpimizi sabitledim. Şimdi ilk önce bir sıra sık iğne yapacağım. Ee, daha sonra daha sonra bu motifimizi yapacağım. İlk önce bir sıra sık iğne yapıyorum. Ara kısımlara ikişer tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde buraya kadar devam ediyorum. Buraya kadar geldim.
Ve buradan birleştiriyorum. Şimdi doluyorum. Bir sıra atlıyorum ve ikinci sıramıza batıyorum. İkinci sıramıza battık ve dört defa ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç ve dört. dört sıra ikili trabzan ördük. Şimdi tekrar bir, iki, ikinci halkamıza batıyorum. Sabitliyorum, doluyorum. Bir sıra atlıyorum, ikinci sıramıza batıyorum. Ve tekrar dört defa ikili trabzan örüyorum. iki, üç ve dört. bir, iki, ikinci halkamıza batıyorum. bir, iki, ikinci halkamıza batıyorum. Aynı şekilde dört defa ikili trabzan örüyorum. iki, üç ve dört. bir, iki, sabitliyorum ve bu şekilde aynı şekilde buraya kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi burası biraz birleşik oldu ama yapacak bir şey yok. Ölçüsü bu şekilde alındığı için buraya batıyorum ve birleştiriyorum. Bir tane zincir atıyorum ve ipimizi kesiyorum. Gördüğünüz gibi kenar süsümüz oldu. Şimdi ipimizi arkaya gizliyorum. Ee, ve buradaki bu bandımızı bu şekilde düğmelerimizi dikerek sabitleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eldivenlerimiz bitti. Bu kısmına da e, düğmelerimizi ekledim. Göstermek istiyorum. Şimdi giymek istiyorum. Gördüğünüz gibi eldivenimiz çok güzel oldu. Yapımı da çok basit.
Diğer eldiveni de giyiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, eldivenlerimiz çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Yakından çekim yaptığım için biraz güzel gözükmüyor ama uzak tutulduğu zaman çok güzel gözüküyor. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.